MasterChef Türkiye'de büyük final haftasına yavaş yavaş yaklaşırken Acun Ilıcalı'dan gelen son açıklama hem seyirciyi hem de yarışmacıları şoke etti. Ilıcalı yaptığı açıklamayla MasterChef'in finale adını yazdırması beklenen yarışmacısı Uğur Yılmaz Deniz'in diskalifiye edildiğini duyurdu. Bu diskalifiye açıklamasının ardından sosyal medya kaynadı ve herkes Uğur neden MasterChef'ten diskalifiye oldu araştırması yapmaya başladı. Acun Ilıcalı'nın açıklamasına göre Uğur'un başını Twitter hesabında yazdıkları yaktı. Peki MasterChef yarışmacısı Uğur Twitter'da neler yazdı da diskalifiye oldu? MasterChef'te hem kişiliği hem de yemekleriyle jüriyi etkileyen Uğur, meğer bundan 8 yıl önce yani 18 yaşındayken Twitter'da ağza alınmayacak küfürler ve hakaretler yazmış. Acun Ilıcalı Fenerbahçe ve Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'a küfür eden Uğur Yılmaz Deniz'i MasterChef'ten kovdu ve açıklamayı Twitter'dan yaptı. Uğur Yılmaz Deniz isimli yarışmacının sosyal medyada kullandığı terbiye sınırlarını aşan paylaşımları nedeniyle MasterChef yarışmasıyla ilişiği kesilmiştir. MasterChef yarışmasında bu haftanın ilk eleme adayı da Uğur olmuştu. Bu durum da iddiaları güçlendiren sebeplerden biriydi. İşte Uğur'un başını yakan tweetlerinden bazıları. Peki yarışmanın favori isimlerinden olan 26 yaşındaki Uğur kimdir? Nereli? Nerede yaşıyor? Birlikte tanıyalım. 26 yaşındaki Uğur Yılmaz Deniz'in iki kardeşi var. Aşçılığa çok severek başlamadığını fakat öğrendikçe ilgisinin arttığını söyleyen Uğur Yılmaz, ilk iş tecrübesini küçük bir restoranda yaşadı. Her gün öğrendiği bilgilere yenilerini ekledikçe kendini geliştirdiğini fark eden Uğur Yılmaz Deniz, iş yerinden ayrılıp Bodrum'da çalışmaya başladı. Orada 7 İtalyan şefle birlikte çalışma şansını yakaladığını ifade eden Uğur Yılmaz Deniz, iş hayatına cruise gemisiyle olan Mein Schiff 2'de devam ederek tecrübelerine bir yenisini daha ekledi. 6 aylık serüvenin ardından Türkiye'ye dönen Uğur Yılmaz Deniz, Kıbrıs'ta bir otelde işe başlamış fakat orada bilgilerinin köreldiğini fark ederek Katar'da çalışmaya devam etti. MasterChef 2020'nin kadrosunda yer almaya hak kazanan Uğur Yılmaz Deniz, yarışmaya katılmayı çok istediğini ve kadroda yer aldığı için çok mutlu olduğunu ifade etti. MasterChef Uğur'un paylaşımları sosyal medyayı adeta ikiye böldü. Bazı takipçiler yarışmadan kovulmasını haklı bulurken bazıları da bu karara tepki gösterdi. Magazin Noterini izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.